Evet, bir şifre oluşturma sorusu. Bir internet sitesinde şifre oluştururken 5 farklı özel karakter içinde 2 farklı özel karakter. Diyelim ki özel karakterler bunlar. Artı, eksi, slash, çarpı, bölü. Bunlar içerisinden 2 tane alınacakmış. İki farklı rakam ve iki farklı rakam kullanılacakmış. Yani şu rakamlardan da iki tanesi kullanılacakmış. Dolayısıyla demek ki şifremiz 4 haneli bir şifreymiş. Tabi bu şifrede bunlardan seçeceğiz ama bir de bunların sıralaması etki yapacak. Önce o zaman seçelim. 5 taneden 2 taneyi seçtik. 5 özel karakterden. Bunun yanına 10 rakamdan ikisini seçtik. Ama çarpı bir de bu seçtiğimiz 4, artık bu 4 tane her hangisi ise onları bir de ne yapacağız? Sıralayacağız. Dolayısıyla 5'in ikilisi 10 yapıyor. 10'un ikilisi 45 yapıyor. Bu da 24 yapıyor. Bunu belki şöyle 10 çarpı 90, bunu 2 ile çarpıp bunu 2'ye bölerek yazabiliriz. O da 9 kere 12'nin 108, yanına 2 tane 0. 10.800.